Hadi. Hadi şöyle bir gol, gol, gol. Bu nasıl bir gol? Sen nesin be? Sen nesin be? Şaka mısın be? Bugün arkadaşlar E Football 2026 geldi. Onu deneyeceğiz. O zaman hadi maçımıza başlayalım. Güzel bir maç olmasını umuyorum. Hemen rakip takıma öncelikle başarılar diliyoruz arkadaşlar. Öncelikle başarılar önemlidir. Şöyle pas aldık. Pas verdik. Türkçe spiker konuşuyor ama ben de konuşayım diyorum. Şöyle pasımızı verdik. Hernandez, Hernandez nereye gidiyorsun Dayiko? Dayiko. Hernandez ne oluyor lan? Bekle, bekle, bekle. Hop. Ah. Aslında bu taktik arkadaşlar. Bunu deneyebilirsiniz yani. Anladınız mı? Evet. Şimdi şöyle bir pas verdik. Bu arada Lionel Messi atıyor ve gol buluyor. Messi, Messi. Hemen şöyle alalım. Alamadık. Lan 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 lan, hayır hayır. Hayır, gol yemeyiz. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. İşte offside bayrağı. Seni seviyorum. Seni seviyorum.
Thank you.
Bu arada bile bakalım. Yarısı girmiş zaten. Kesinlikle offside. Evet, şöyle pasımızı da verdik. Şöyle pasımızı verdik şuraya. Allah. Yine hayır, gol yemeyiz. Hayır, lütfen lütfen lütfen. Hayır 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 hayır. Bu sefer yedik ya. Of of. Hadi. Hadi. Bari telafi edelim. Önceki golümüzü. Ve şut ve gol. İşte bu. Şimşek gibi döneriz biz. Anlayamazsınız. Messi bu adam. Messi. Aha. Bekleyin bekleyin. Allah. Ya bunlar inanılmaz gidiyorlar. Ya bekle bekle bekle. Hayır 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 hayır. Yes. Şöyle hemen şöyle pasımızı verdik. Gerrard, Steven Gerrard, Lionel Messi. Oradan atarsın Messi. Atamadı Messi. Gerrard sen atarsın oradan. Hadi Gerrard ve top ağlarda. Bu adam Gerrard. Tanımıyorum ama iyi bir oyuncudur herhalde. <laughs> Neyse. Evet. Hadi bakalım. Pas verdi. İlerliyorlar. Keskin bir vedanın yarası sızlıyor ve pası verdiler. İlerliyor ilerliyor. Hayır, işte bu. İşte bu.
İşte bu be! İşte bu!
Hadi gençler, savaşın gençler. Gel savaşın savaşın, hadi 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 hadi. Pas. Pas verdik, tamam. Mbappe ilerliyor. Mbappe çalım falan atıyor. Ne yapıyorsun Mbappe? Dayiko ne yapıyorsun? Ve şut. Ah be, köşe vuruşuna gitti. Köşe vuruşunu severiz. Bir iki dakika konuşmuşluğumuz var. Neyse.
Benim bir taktiğim var. Onu deneyeceğim. Şimdi kısa köşe vuruşunu çağırıyorum ceza sahasından. Çağırıyorum Messi. Messi oğlum gel. Messi'cim. Messi'cim gel.
Top şimdi Lionel
Messi oradan atarsın bence. Atamadı. Mbappe. Hadi Mbappe. İteleyin. İteleyin çocuklar. İteleyin. Topu alamadık.
Beltran.
Al. Al hadi al lan artık, al lan.
Top Lionel Messi'de.
Hadi. Ah bitti ya. Tüh.
Buraya kadar maç bitti.
O zaman sonraki maça geçelim.
Sonrası karlı bir gecede bize katılanları içten bir hoş geldinizle karşılamak istiyorum.
Karlı maç oynuyoruz. O zaman bu şarkı size gelsin. Karlar düşer, düşer düşer ağlarım.
Tam bir kış gecesine dönüşebilecek bir karşılaşma olacak. Soğuk bir gecede alevli bir mücadele.
Hep ismini, hep ismini anarım.
Şartlar gerçekten zorlayıcı olacak.
Ve pas verdik. Hızlıca ilerliyoruz, ilerliyoruz. Pasımızı verelim şöyle hemencik, hemen pas vermeyeceğim, vazgeçtim.
Büyük bir maç olacak gibi görünüyor. Kulağa da öyle geliyor. Atmosfer güzel.
Şöyle pas verdik. Güzel, şöyle bir dolambaçlı hareketler, çalımlar, malımlar.
Aramıza yeni katılıyorsanız ilk düdük çalındı.
Çalım yaparsam malım olmaz. Neyse şöyle hemen pas verdik, hadi hadi be. Tüh, Messi attırmak istiyordum ve gol gol gol. Yine Mbappe'ymiş lan.
Evet, niyetlerini ortaya koymuş olduğunu yakalayamadı.
Ben Messi zannettim. Hadi bakalım.
Bitirişin hızı kafası karışık görünen savunmayı saf dışı bırakmaya yetti.
Devam ki, devam ki, devam ki, devam ki, devam ki arkadaş, devam ki, devam ki. Güzel. Aldık topu. Çeviriyoruz, çeviriyoruz.
Inter harika bir başlangıç yaptı.
Orta saha, orta saha, hadi.
Takım şimdiden öne geçmeyi başardı.
Hadi lan, nereye atacağız? Adamlar peşimde. Tabi. Neyse, bir şey demeyeceğim.
Kylian Mbappe aldı topu.
Hemen pasımızı verdik.
Enfes oynadı Messi.
Ve gol!
Ve bu anda 2 oldu.
Gol, gol, gol! Bu adamın adı Lionel Messi.
Daha yeni başladık. Tüm hamleleri ince hesaplar üzerine kurulu.
Güzel gol.
Gol attı.
Evet, şöyle dolambaçlı hareketler.
2-0. Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada.
Bu arada arkadaşlar bazı kısımları kesiyorum sıkıcı olmasın diye.
Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
Maç yani sonuçta.
Güzel gördüğü an.
Bazen hemen önemli dakikaları koyuyorum diyebiliriz.
Atıyorlar.
Neyse.
Coştular resmen.
Gol.
Durmak bilmiyorlar.
İşte bu. Şöyle pasımızı verdik. Buradan nasıl oraya geçtik? Oraları kesmişimdir değil mi? Mantık aramayın arkadaş. Minecraft'ta mantık yoksa burada da yok.
Çalhanoğlu.
Bu video mantık dışı olmak istiyor belki.
Hakan Çalhanoğlu.
Şöyle ilerliyor. Hakan Çalhanoğlu burada. 10 numara her yerde. Şöyle şutlar atın. Eller havaya şimdi. Aha. Aha. Saygı, dikkat. Dikkat. Saygılı davranıyoruz. Saygılı. İşte bu Messi.
Kaleci elinden bir şey gelmiyor.
En son Messi adamdır, gerisi yalandır diyorduk. Ve şöyle ilerliyoruz.
Net bir şekilde ortada.
İlerleyelim. Lionel Messi. Arabası verdik. Mbappe, Kylian Mbappe, Kylian Mbappe, gol. Mbappe de adamın dibidir bu arada. Mbappe'yi severim, yalan olmaz. Messi'yi de severim.
Tüm futbolcuları severim aslında. Lionel Messi mi yoksa Ronaldo mu lafını burada kullanmayacağım. Evet, şöyle hemen ilerliyoruz. Allah, top onlara geçti, top onlara geçti, top onlara geçti, top onlara geçti. Hemen alırız. Hop diye veririz. Şöyle hop diye yeniden veririz. Şöyle hemen ilerleyelim şöyle. Hop. Çok hızlı ilerliyorum ya. Of, olmuyor. Hadi hadi hadi. Yes, aldık. Mbappe, Kylian Mbappe, Kylian Mbappe, Mbappe ilerliyor, Mbappe ilerliyor. Şöyle bir çalımlar falan atıyor. Ne yapıyorsun Mbappe'ciğim? Hadi be, yakalayamadım. Nasıl yakalayamazsın ya? McAllister. Lionel Messi, Messi, Messi. Bu adam neyin nesi? Bu adam yıldız. Evet, şimdi hemen ilerliyoruz. Hop. Aldım onu içeriye, cık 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 ölsün diye. Dakikalar 45'e yaklaşırken, devre arası girerken biz de hemen ilerliyoruz. Şöyle hemen Hakan Çalhanoğlu'dan Mbappe, Mbappe'den Messi'ye, sonra yeniden karşı takıma. Dakikalar 47 ilerliyor. Hadi artık çal, çalma, çalma hocam, çalma. Şut ve gol. Son dakika golü mü denir buna yoksa başka bir şey mi? Hop. Şu an ikinci yarıdayız. Hızlıca ilerliyoruz. Şöyle atalım. Allah, yanlış yana gitti. Tüh. Olsun be. Olsun. Abicim, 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 abicim. Allah Allah Allah, koş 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 koş. Koşun lan, koşun koşun. Koşun lan, koşun. Alın onu, alın. Gençler alın. Allah, hayır, gol yemeyiz, gol yemeyiz. 7-0 ama yine de gol yemeyiz. Hayır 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 hayır. İşte bu. Helal sana kaleci. Helal. Şöyle ilerleyelim. Pasımızı verdik. Mbappe ilerliyor.
Geçmeyi başardı.
Gareth. Hadi hadi. Şöyle. Allah, daha ne yapıyorum ben ya? Oo, ah, dışarıda, top dışarıda. Köşe vuruşuna gidiyor. Böyle üzülüyoruz. Evet, bizim yine aynı taktiği kullanıyoruz. Şöyle pas veriyoruz Messi'ye. Messi atarsın diyoruz. Hadi Messi, sen Lionel Messi'sin. Bunu at. Ama ya nasıl oluyor böyle bir şey? Böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir şey olabilir mi? Vay Messi.
Başladığı gibi bitiyor.
Hadi lan, al al. Heh.
Üzerinde ciddi baskı var gibi.
Mbappe. Hadi aldın mı Lionel Messi? Bu adam nedir? Bu adam Maradona'nın neslini mi yürütüyor yoksa? Arjantinli futbolcu Lionel Messi.
Hemen şöyle aldık. Aldık onu içeriye çık çık görsün diye pasımızı verdik. Oradan bir pas attık ama hemen hemen bir çalımlar falan deniyoruz. Lan şöyle şut ve gol. Bu kaçıncı Messi? Bu kaçıncı? Sen Mbappe atmış lan. Allah, biz zor olduk. Lan nasıl Mbappe'ymiş? Ben Messi diye adamı yükseliyordum.
Kim olduğumuzu karıştırdın mı yoksa?
Direkt Mbappe'yi görünce biraz çuvalladık olduk olsun be. Hoppa. Messi tuttu. Bak bu Messi kesin. Ha, Lionel Messi. Bu adam ne? Bu arada doğru şey söylemişim. Bu adam bir Maradona efsanesi. Doğru yerde kullanılıp. Şimdi doğru yerde. Maradona'nın Messi'ni ne deniyordu ona? Lan neydi? Memleketçisi diyelim. Hemşirisi. Bu arada oyuncu değişikliği yaptım. Birazdan çıkarlar ama ben niye bu saatte yaptım bunu bana sormayın. Başkasına sorun. Başkasına. Neyse hadi hadi pasımızı verdik. Mbappe'den gitti. Messi'ye geldi. Hakan Çalhanoğlu burada. 10 numara her yerde. Şimdi eller havaya. Hoppa hoppa. Neyse hadi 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 hadi. Aldık onu içeriye. Çık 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 gelsin diye. Hop pasımızı verdik. Mbappe'den Messi'ye. Messi'den. Hadi be çocuklar atın. 10 atmışız zaten. 10'a 0 ilerliyor zaten. Atmasak ne fark eder ve top dışarıda. Evet şimdi kaleciden geliyor. Kaleci pasımızı verdi. Zaten birazdan dakikalar 90 mı? Dakikalar 90 mı? Oyuncu değişikliği oluyor bile göremiyorum. Dakikalar 90 ya bile 90 diye esprilerimizi yapıyoruz. Ve hadi bitir hoca sen bu. Düdüğü ne yapıyorsun anlamıyorum. Yiyor musun? Ha. Güzel 10'a 0. Güzel bir maç sergiledik. İşte bu. Coşku budur. Kar yağıyor. Kışa da az kaldı bu arada arkadaşlar. Onu da söylemeyi de unutmayayım. Lionel Messi falan filan. Erton Milan. Bunlar da zaten yükselmeler falan oluyor derken seviye atladık. Bunları yükselteceğiz falan. Bu arada kaçıncı sıradayız bir öğrenmek isterim. Birinci sıradayız yine. Süper City. Ben bunu Süper City olarak yapmıştım. Sonra bu falan filan olmuş. Süper City Lig'de birinci sıradayız. Çok güzel. En büyük rakipleri Milan'ı geride bırakmıştı. Çok güzel. Puanımız da geldi. Çok güzel. Bu arada top açılımı istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Neyse arkadaşlar. Bu video bu kadar. Bu video beğenmeyi, beğenmeyi, OyunMatik kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Etrafta iki farklı videomu görmektesiniz. Her hemen tekrar izlemeye devam edebilirsiniz. Hoşçakalın ve bay bay.